Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 3'te Çavuş Heim'in etkinliğini oynayacağız. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Çavuş Heim etkinliği geldi. Sizlerle beraber onu oynayacağım. Tabii ben birkaç gün sonra çekiyorum bu videoyu. Aslında gelmişti de sonradan çekmeye başladım bu Çavuş Heim'in etkinliğini. Şu anda ana hesaptayım ve ana hesaptan çekiyorum bu videoyu. Belki yarın Jun düzleme videosu gelebilir. O yüzden Jun düzleme videosu çekmiştim. Ve onun videosu gelebilir bu videodan sonra. Neyse, bugün sizlerle beraber Çavuş Heim etkinliğini oynayacağız. Geçmişe yolculuk açıldı diyor burada. İzci sonunda geçmişe gidecek yolu buldu. Çavuş Heim etkinliğinde eski iyi günlerin turnuvalarına katılmak için yola çık. Sevgili akıl hocanla dövüş ve savaş çırkası setini kazan. Bu setin seni Sergey gibi kırılmaz yapan kendi özel bonusu var. İyi şanslar dövüşçü. Tamam. Bakalım bu etkinlikte nasıl bir etkinlik, nasıl oynayacağız, bakacağız. Görevleri de geldi bu arada. Onları da yapacağız bir şekilde. Onbaşının bıçaklarından kaç. Bu turda albayı %50'den fazla sağlıklı yen diyor. Yüzbaşının bu turda menzili silahla yen diyor. Peki abi. Şimdi bir etkinliğe bir girelim. Bir saniye. Ben şunu bir geçiyorum. Şöyle geçtim. Heh, buraya gireceğiz işte. İzce. Kuzeylerin henüz bilmediği o parlak portal şeylerden birkaç tane buldum. Bunlardan üçü direkt olarak geçmişteki krallar turnuvasına götürüyor ve orada kimi gördüğüme inanamayacaksın. Eski dostumu Çavuş Heim, benimle gel. Bunu kaçırmak istemezsin. Tamam. Şimdi onu gireceğiz de. Şimdi bir maratona bakalım. Buradan Sergey'in maratonu. Çavuş Heim etkinlik dövüşlerini kazan. Bu etkinliğin görevini tamamla ve ödüller kazan demiş. Şimdi bakalım, 25 puan onbaşını yenmek, 50 puan yüzbaşını yenmek, 100 puan albayı yenmek, 75 puan bir onbaşı görevi tamamlamak, 150 puan bir yüzbaşı görevi tamamlamakmış, 300 puanla da bir albay görevi tamamlamak. En fazla puan albay görevini tamamlamak oluyor. Demek ki görmüş olduğunuz gibi kupa paramız var. Girebiliriz. Bunun için görevlere bir tekrar bakalım sizlerle beraber. Onbaşıyla dövüşeceğiz ilk başta. Onbaşının bıçaklarından 20 kez kaçmamız gerekiyormuş. Yüzbaşını bu turda 8 kere menzili silahla yenecekmişiz. Bu turda da albayı da %50 fazla sağlıkla yenmemiz gerekiyor. Bu da tarihin çarkı görevi. Etkinlik görevi yani. Etkinlik. Şimdi bunun için hangi sette bir oynayalım ona karar verelim. Mesela hangisi?
Şimdi biz karar vereceğim bir şekilde de. Şöyle bakıyorum. Mesela hangisi olabilir? Bütün setlerimiz var yani. <laughs> Hangisiyle oynasak ki? Şu olur mu acaba? Şunu da hiç denememiştik mesela. Hadi bu sette oynayalım sizlerle beraber. Tarihin çarkı. 20 kez kaçmamız gerekiyor da şimdi biz direkt dövüşeceğimiz için şey yapacağız. Yani o görevi sonradan belki hallederiz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Umarım ses alıyordur video. Yani çok az gelmezse sesim iyi olur. Heim'in gençlik yılları hakkında bazı şeyler duydum. Eski bir kuzey klanının varisiymiş ama onlarla bir kavgası olmuş ve lejyona hizmet etmeye gitmiş. Ha. Onbaşı Heim. Al sana. Ortasında, kafasında sarı saç var ama kısa. Gördüğünüz gibi bu set de güzel. Bununla da oynayalım biraz. Hop. Tak. Şunu bir kafana ye. Belki Jun düzemi videosundan sonra belki arkadaşlar Shadow Fight zaten atıyorum da Free Fire videosu gelebilir. Çünkü artık Free Fire'a başlamayı düşünüyorum. Zaten bir şekilde Free Fire videosu gelecektir. Belki bir iki tane gelebilir. Artık Free Fire videoları çekmeye başlayacağım bu arada. Sadece Shadow Fight çekiyorum da. Yani ne yapayım ne bileyim artık izlenmiyor gibi. Kanalım bir düşüş yaşadı gibi sanki. Abone sayımız hiç artmıyor. Beğeni veya yorum yok işte. Aslında yorum geliyor da yani. Beğeni gelmiyor işte. Bir şekilde yorumlarınızı cevaplıyorum. Ha, bu arada sizlere bir duyurum olacak. Shadow Fight 2'ye başlamayı düşünüyorum. Shadow Fight 2'ye. Sizce Shadow Fight 2'ye sizce bu videoyu izliyorsunuz ya. Yani videodan çıkmayın. Yoruma sizce Shadow Fight 2'ye nasıl başlayayım? Hileli mi başlayayım? Hilesiz mi başlayayım? Hileli diyorsanız 1 yazın. Hilesiz diyorsanız 2 yazın arkadaşlar. Yorumların altına. Heim neredeyse hemen ün kazandı ve hızla rütbe yükselmeye başladı. Ve bu zamanda bir bakanın burnunu kırmasına rağmen oldu. Bakan kraliçe hakkında bir şaka yapmış. O zamanlar çok daha utangaç olduğu için tüm lejyon ona saygı durmuyordu. Herkes Heim'in işinin bittiğini düşünmüş. Ama Yolanda bunu öğrenmiş ve hayatında ilk kez ihtiyarların isteğine karşı çıkmış. Onlara bir gün Heim'in aralarında oturacağını söylemiş. Devam et. Onlar da korkmuş, düşünebiliyor musun? Heim cezasız kurtulmuş ve o günden beri birçok insan kraliçeden korkmaya başlamış. Vay, hikaye bak. Yüzbaşıya girelim.
Bakalım yüzbaşı nasıl? Efsanevi dövüşçü. Hadi. Aha, burada Heim'e ilk döneminde şahitlik edebiliriz. O zamanları bizzat ben hatırlıyorum. Ama o zamanlar ona sadece uzaktan bakabiliyordum. O zamanlar sadelikçilerden oluşan bir takıma liderlik ediyordu ve maalesef gölge enerjisine bağımlılık oldu. Gölge enerjisi kullanan sadelikçi kulağa çılgınca geliyor değil mi? Evet, dedikodular yayılmaya başladı ve Heim sinsice dolanmak konusunda hiçbir zaman iyi olmamıştı. Sabrı taştığında gölge kafasına girer ve sonra ne olduğunu biliyorsun işte. Biliyoruz biliyoruz. Yüzbaşı Heim mi? Oradaki Z yok bu arada. Çeviride gariplik var. <laughs> Yüzbaşı Heim olmuş. Z yok orada. Neyse. Bu arada Sergey sarı saçı var. Komple sarı. Vay be. Eskiden sarı saçlı biriymişsin. Bu arada Sergey değil de Sarge demem gerekiyormuş. Ben Sergey diyorum yani. Aslında okunuşu Sarge'mış. <laughs> Sarge deyince saç demiş gibi oluyor ama. Ne bileyim. Neyse Sarge'ı falan bırakalım da. İsmi Heim. Gerçek ismi Heim. Otto Heim aslında ama ismi. Boom. Çok iyi. Yüzbaşı Heim'i de bu şekilde alt ediyoruz. Şimdi albaya geçiyoruz. Albayı da bakalım nasıl. Mükemmel. Evet, mükemmeli de kapmış olduk. Hadi. Hadi. Haydi. Heim'in kafasına fırtına bulutları dolaşıyordu ama kraliçe onu korumaya devam etti. Bence bunun sebebi kraliçenin gölge canavarından çok korkmasıydı. Evet, korkuyordu. O gölgeler ile sadece gölgelerin savaşabileceğini düşünüyordu. Heim gibi insanlar onun korumasından mahzar olurdu. Albay Heim'i yen. 100 kupa parasıyla giriyoruz. Vay be. Bura bayağı istiyormuş yani. Bayağı bir kupa parası toplayıp Sergey maratonu bitirmeyi çalışayım pardon. Hey bak, kraliçe biriyle konuş. Hadi gidip yakından bakalım, sessiz ol. Elçi haklı Bay Heim. Bizim ordumuza ait değilsin. Gerçek yetenekli adam olman çok üzücü ama iyi bir disiplinden yoksunsun. Majesteleri hiçbir yeteneğin bu adamın hareketlerine bahane olmayacağını eklemeliyim. İhtiyarlar onun idam edilmesini istediklerini açıkça belirttiler. Korkaklar, lejyonu savunmak için evimi terk ettim. Ama burada ne buldum? Aynı eski güçsüzleri. Gölgelerin gücünü elde edip lejyona görkem getireceğim. Kahrolası büyük elçiye saldıracak ve hep kendini hapse attıracak. Onu durdur. Sana yardım ederdim ama bacaklarımda bir uyuşukluk var. Hadi be.
İyi, ben hallederim. Albay Heim. Evet, şu an Sarge'la dövüşüyormuş gibiyiz. Boss battle yapıyormuşuz gibi. İşte böyle döverim seni. Böyle katanayı geçiririm sana. Hadi be. Kritik vurdu. Boom. Aa bas. Son anda bastı ha. Anam kaç. Şuna bak. Savaşçı kasetinin böyle olduğunu. Şöyle saldırıyorum ama hiç hasar yemedi. Boom. Şöyle tekmeye, kafana yemedi. Şunu da geçireyim kafana, işte bu. Bu kadar. Tabi diğer round da var. Gölge formuna gireceğim ve işini bitireceğim. Evet, işini bitireceğiz arkadaşlar. Tabi canı ne kadar gider bilemeyiz. Şimdi ilk başta bunu yapacağım. Sonra bunu yapacağım. Sonra da bunu yapacağım. Sonra tekrar bunu yapacağım. Tabi blokta durdu. Kritik vuruşu yemedi. Hadi be. Dur. Hop. Hay oha oha, dur dur. Çok vurdun oha. Baya fazla vurdun. İyi. Aa, hayır kaç. Heh. Böyle. Niye böyle duruyorsun? Sergi. Hayır. Bir daha iyi. Kaç kere atacaksın onu daha? Hayır. Hayır. Yenilmek istemiyorum. İşte bu. Çok küçük canla kurtulduk. Albay Heim'i yeniyoruz. Kaç dakika oldu? Hadi bu video biraz kısa olsun. Hani videoyu direkt bitirelim burada. Hadi bakayım. Videoyu ben kısa bitireceğim. Daha da dövüşmek istemiyorum. Ben yenilgimi kabul ediyorum ve özür dileklerimi sunuyorum. Güç aklımı çeldi. Kraliçem, cezamı çekmeye hazırım. Hayallerimiz aynı Heim, Çavuş Heim. Gölge mangalarından haberin var mı? Devam et. Lejyon gölge enerjisinin gücünü görmezden gelmeye devam edemez. Ama hiçbir asil lejyoner bunu kullanamayacak. Kullanmayacak. O yüzden bu mangalar şey olanlardan oluşuyor. Daha asil olanlardan. Çavuş Heim ikinci gölge mangasına yönelecek ve lejyonu zafere götüreceksin. Bu senin son şansın olacak. Oldu bilin. Fakat kraliçe ona sonradan bir şans daha verdi. Onda olup bende olmaya şey ne? Demek ki Hikaye böyleymiş. <laughs> Aklıma daha iyi bir şey gelmedi ama. Ne bileyim. Demek ki Çavuş Heim'in hikayesi böyle. Etkinliği bu şekildeydi. Ben beğendim açıkçası. Böyle kısa olacağını da tahmin edemezdim. Bakalım. Ne kadar ilerlemişiz buradan? 175 ha. Peki. Görevlerini de hallederiz diye umuyorum. Bakalım görevlere. Sadece hiçbir görevi yapamamışız. Sadece onbaşın bıçaklarından bir kere kaçmışız. What? Neyse. Belki onları düzgün bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla Shadow Fight 3 etkinlik videoları için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımıza oynatma listesinde de tüm Shadow Fight 3 bölümlerini bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.